Bakon BK969D dahili rezistansa sahip havya ucunu kol oluğuna yerleştirin. Soketteki çentik sabit hattın çentiğine karşılık gelir. Lehimleme kolu soketi ile ana ünite bağlantısını yapalım. Somunu sökerek sola döndürüp iyice sıkıştırıyorum. 220 volt güç kablosu ile cihazın kasa bağlantısını yapıyorum. Cihazın yan tarafındaki güç anahtarını açıyorum. Sıcaklığın açılışta fabrika ayarı olan 380 dereceye kadar hemen yükseldiğini göreceğiz. Sıcaklığı artırmak için yukarı düğmesine, azaltmak için ise aşağı düğmesine basıyorum. Ortadaki tuş menüye girmek içindir. 1. Sıcaklık ayarı anlamına gelir. Sıcaklık ayarını yapabilmek için orta tuşa tekrar basın. Ayarlamak için ok tuşlarını kullanın. Kaydetmek için orta tuşa basın. Sıcaklık kalıcı olarak kaydedilmiştir. 2. Sıcaklık kalibrasyonu anlamına gelir. Ayarlanan lehimleme sıcaklığı ile sıcaklık ayarı arasında bir sapma olduğunda kalibre edebileceğiniz maksimum sıcaklık 70 derecedir. Orta düğme ile onaylayıp kaydedebilirsiniz. 3. Santigrat ve Fahrenheit olarak ayarlamak içindir. Orta düğme ile onaylayıp kaydedebilirsiniz. 4. Şifre ayarı içindir. Yeni bir şifre belirlemek için orta düğmeyi kullanmalısınız. Şifreyi iki kez girin. Orta düğme ile onaylayarak kaydedin. Orta düğme ile onaylayarak kaydedin. Çıkış yapmak için sıfıra basın. Kilit simgesi ekranda görüldüğünde sıcaklık sabitlenip kaydedilmiş olacaktır. Sıcaklığı ayarlamak için şifreyi girmelisiniz. Şifre girmek için de öncelikle ortadaki tuşa basmanız gerekir. Eğer şifrenizi unuttuysanız cihazı kapatın. Aynı anda 3 tuşa basın ve basılı tutun. Ardından cihazın güç anahtarına basarak tekrar açtığımızda şifre kaldırılmış olur.